Karadeniz'de bir 3 gün fırtına vardı. Görüyor muyuz balığı bugün? Çıkarttığı dalga. Ulan nasıl gidiyor? Ay şaka yapıyorsun. Yok daha ne. Ay, geldi. <laughs> Hadi. <laughs> İşte bu. Adam. Al yavrum balığı. Dur abi kestir. Seninki bayağı balla geldi. Gel gel gel. Hop. Allah. Arkadaşlar Boğaz'a geldik. Niye Boğaz'a geldik? Karadeniz'de bir 3 gün fırtına vardı. Aa, atan gemiler, adını unuttum şimdi. Troller. Troller bir 3-4 gün dışarıya çıkamayınca Boğaz'ı bir balık. Zaten takip edenler biliyordur. Muhammed abi kırıyor muyuz balığı bugün? Lan onun verdiği kalama, çıkarttığı dalga. <laughs>
Neyse.
Hadi bakayım.
Asıl.
O zaman balık gelince görüşürüz mü diyeyim? <laughs> Ne diyeyim? Kaç tane oldular ya?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Vay bacağınıza ya. Lan başka yerim yok lan sizin. Ya şu gün doğumuna bayılıyorum ya. Gün doğumuna bayılıyorum da şu yavşaklar 8 tane oldular. Çoğalıyorlar gittikçe de. İlk palamı da ben alacağım. Önceki sene de ilk palamı da ben almıştım. Orkinos videosu için takipte kalın arkadaşlar. Birazdan orkinos tutacağız. Şuna bak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 20, 30, 40, 50, 55, 60, 70, 80, 80. İşte bir gemide de bir 100 kişi var, 200 kişi.
Yok amına.
Arkadaşlar elimde Fliegen var. Fliegen. Bak kalama yok. Kalamayı hep kaldırmış adamlar. Şunu sökünce direkt kafa makine sökülüyor. Surf Leader. Okuma buradan mı çalmış? Surflander diye makine yapmış. Ulan nasıl gidiyor? Var ya, ölümüne gitti. Bak Gosen. Burada da Gosen var. Akıyor ya ip. Gerçekten. Ah işte bu. Yine mor. Herkes başladı. Açılın. O ne kalama alır ya. Of. Var ya ne sarar. Bekliyorum abi bir tane. Lan iki de değil lan, bir lan. Yavaş yavaş düşürüyorum lan totemi. Yarım gelsin oğlum. Şaka yapıyorsun. Yok daha ne. Aha.
Kurtuldu.
Ya siktir ya. Ciddi. Abi makine durdu.
Durdu.
Kalamayı biraz daha sıkıyorum abi. Gördüm birazcık olayı.
İkinci kalama, ikinci kalama.
Tamamen hissiyat içime doğdu, alacağım gibi hissettim. Kamerayı açıyorum.
Ne çabuk adapte oldum birader.
Bakalım ne oluyor.
Hadi hadi. Aa, geldi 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 geldi.
Öyle ya, sürekli çek, sürekli çek.
Aa, geldi. <laughs> Hadi. Gel lan. Kalamam da var. Alırım baba. Ryobi. Kuzum. Gel oğlum.
Abi sen şunu tutsana, ben
Of of of. Kaldırırım ha. <laughs> İşte bu. Hadi oğlum. Bu kadar be. Adam. Onu dur bak. <laughs> İşte bu. İkecimesini de yapıyorum taze taze. Maşallah maşallah. Oh. Evet. Alnına sürmek isteyen var mı kanı?
Gel şuna damla. Gel vallahi dibine sürsen dibine. Tamam.
Dur. <laughs> Belki işe yarar. Evet, Tuncay'a buradan selam olsun. Bu Rapala'yı o hediye ettiydi. Willy. Hemen açayım. Heh. Evet. Gelmiyor. Salina mı abi senin makine? Salina mıydı? Eh seni be. Ben buraya iniyorum. Buradan tutar direkt şey yaparım. Hiç bu kamışı da kurşuna vurdurma. Yapıyorum. Eli boşta olan kim var? Abi. Şunu toplar mısın sana zahmet? Balık aldı. Topla topla onu, sar sar. Belki senin nasibine gelir. Yakalarsan senindir. Geliyor mu? Aha geliyor. Aha geliyor. Oho. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi abi. Çok iyi. Çok tutmayacağım. Çok stres yapmayacağım. Çok iyi. Bravo.
Dönmedi be.
Mükemmel. Ver pozunu abi. <laughs> İşte bu. Bekle.
Al yavrum balığı.
Aha kaşığa geldi. Geliyor mu? Aldın mı? Aha adam aldı.
Kim aldı?
Hemen sarıyorum.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Aha adam aldı lan, helal olsun.
Abi dışarıda olan var mı? Bir yardım edin.
Koluma pump girdi. Dur halledeceğim, dur halledeceğim. Gel, geldi, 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 geldi.
Of of of. Abi bırak bırak bırak. Salsın geçsin. Zorlama hiç. Eh seni maşallah. Dur abi kestir. Seninki bayağı balla geldi.
Ey rastgele kardeş.
Eyvallah abi.
Öh seni be. La boya bak boya. <laughs>
Saramadım be. Başlarda çok iyi sardım, sonunda sıçtım.
Abi şuna bak bak bak. Bak.
O ne oluyor? Torik. <laughs>
Daha ne olsun bak. Ellerine sağlık abi. Eh seni be.
Şuna bak tor.
Vallahi maşallah. Çok güzel.
Kaldır abi, kaldır abi.
Çok kötü alıyorlar ha. Çok kötü alıyor. İyi ki sen almışsın benimkini. Bu tarafa gel abi. Oo çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Kaldır abi, kaldır kaldır kamışını. Kaldır kaldır kaldır. Çok iyi çok iyi, bravo bravo. Gel gel gel. Gel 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 gel. Hop. Balık da böyle alınır. O dayı nerede? <laughs> Dur abi kestir. Kalanını da denizden tutamadık, buradan tutacağız.
Tamam, kaç tane vereyim sana?
İki tane de ben alayım abi. Bir tane tuttuk ya. Arkadaşlar balık tutmak bu kadar kolay ya. Bu kadar kolay ya. Yapabilirsin.
Orijinal.
Vallahi çok güzel ya. Ulan pullara bak ya.
Ya dur. Bir birer kere daha burada
Aldı mı? Aha adam aldı. Canlı yayında aldı.
Bak muhabbet ederken balık alıyor adam.
Hemen sarıyorum. Şimdi şansına bana da gelir aman ikimize de.
Salla.
<laughs> Saline dönmüyor. Aha kolay al. Palamut isteyen akrabalar al. <laughs> Kolay mıymış?
Ah.
Bak boş hali. Bak dolu hali. Bak boş hali. Bak dolu hali.
Gazi sen gelene kadar ben geldim abi.
Gel abi gel. Bir şey olmaz.
Getir abi. Güzel abi. Hani? Eh seni güzellik. Yavaş yavaş, dikkatli, yavaş yavaş. Acele etme. Adam, adam.
Geri gel abi.
Sen getir abi. Kurşunu, ipi bana dokundur yeter. Tamam. Tamam, sakin sakin, relax relax.
Gidiyor gönlümün efendisi.
Aynen kaçtı. Evet maşallah be abi. Göster. Samsun balık görsün.
Samsun anne.
Eh seni be. Oğlum daha kamera kapanmadan diğeri geliyor. Hadi bakayım maşallah. Tamam abi. Tamam tamam. Gel sen geri git, sen geri git abi. Hop bakayım adam. Of lan boya bak. Of of. Iş. Güzellik ya. 2 kilosu var. Şuna bak ya. Ya ne rapalaymış abi be. Bundan gideceğim stoklu alacağım ha. Allah diyorum.
Zipon.
Ne? <laughs> Adam ya. Daha ne kadar var ya? Bir şöyle bir foto alalım. Adamsın abi. Bu ne be, balıkçı olduk.
İkinci kalamada mı aldı?
İndir abi, indir abi, indir kamışı indir.
Saramıyorsa Gazi sen sar.
Geldi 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 geldi.
İpten sar, ipten, uçtan.
Tamam tamam, geldi geldi. Of of of. Eh seni.
Çıkar kafayı. Çıkar yavrum kafayı. Kaldır, kaldır, kaldır. Hop.
Eh be. Bu ne be abi? Balıkçılık oltayı alıp sahile gelmek değil, değil mi? Ya hakikat bakayım. Durma yok. Gelene kadar. Sar sar sar. Maşallah maşallah. Keyfine sar abi, şey yapma ya. Zorlama. Yırtılır bu hayvanın ağzı. Abi kamışını kaldır, kamışını kaldır, kamışını kaldır. Getir, indir, getir, kaldırın kamışlarınızı. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hop. Adam. Ya. Bu biz hep dejavu gibi oluyor. Böyle 15 kere adam diyeceğiz akşama kadar. <laughs> Filigen duası.
Ha? İp yaralandı, kopacaktık. Dur yolcu. Bastığın yerleri misina deme, geçme. Ha? Aa, beraber mi atıyoruz? Hadi bakayım. 3, 2, 1. Havada karıştık mı lan? Ya sayı... <laughs> Bu kadar.
En son aldım bu herhalde.
Vallahi çok güzel avdı ya. Gerçekten.
Ha dur lan, fotoğraf çek.
Boğaz hakkını verdi.
Bir de denize düşenleri söyle.
De onları saymıyoruz bile abi.
Niye?
Saymıyoruz.
15 tane balık çıkardım.
Balığı ağzından yedirememişsin abi.
Bir tek benimkini düşürdü ha.
Gazi çek.
<laughs> Bakalım.
Tartmasın tartmasın.
Nasıl?
Of.
Oha, benim 3 balık bile 5 kilodan fazla mı?
Yok. 3 kiloymuş.
3 mü? Ha, tamam o zaman.
1 gram 3 gram.
3'ü geçiyor benimki bile. Yapacak bir şey yok.